Akarsu kesildi. Aşağı yukarı 6 yıl, 6 yıl sonra tekrar sularımız geldi şükür. Yağışların da etkisiyle çok şey çektik burada. Sularımızın içme sularının bilhassa yukarıdan yukarıya aşağı iki bölüm olmak üzere köyün hattı iki bölüm. Bir gün yukarıya veriyorduk, bir gün aşağıya veriyorduk. Sularımız yeterli değil ama bugün şu an sularımızda sıkıntı yok, cazibeli. Şimdi daha önce pompayla veriyorduk suyu sondajdan. Güneş paneli yardımıyla gelen elektrik parası 2500 liraydı. Şu an elektrik parasını şeyden karşılıyorduk. Köyün bütçesinden karşılıyorduk. Şimdi bir sıkıntımız kalmadı artık. Hem içmede kullanıyorduk hem sulama suyunda kullanmak için. Şükür şimdi sularımız geldi. İleriye dönük. İçme suyumuz şu an sıkıntımız yok. İnşallah bundan sonra daha iyi şeyler yaşarız. Kurbanımızı kestik. Topladık milleti. Para toplayarak hepimiz bir arada toplaştırdık. Kurbanımızı kestik. Yemeğimizi yaptık. Şu an çok sevinçliyiz. Köyde bir bayram havası var. Gerçekten bunu çoktan beri şey yapıyorduk. Bekliyorduk. Bugüne nasipmiş. Gerçekten şu an sularımız geldiği için çok mutluyuz.
Köyümüze su geldi, bereket geldi. Onun için köyde imece usulü malzeme toparladık, yemek yaptık. Vatandaşlarımıza, misafirlerimize. Sular şimdi bolardı. Yazın inşallah çoğalır. Her sene yağış bol olur. Sularımız kesilmez. Her sene tekrarlarız bu şenliği.
Allah'ımıza şükürler olsun. Geldi, memnunuz. Şükür Allah'ımıza. Onun için bak kurban kestik. Ne yapalım? Şükür, sağ olsun muhtarımız azazım topladılar, ettiler, yemek çıkardılar. Şükür bugünümüze.
10 gündür geliyor. İnşallah gerçekten milletimiz sevinçliyiz. Kurban kestik dün. Bugün de yemek verdik. İnşallah suyumuz kesilmez.
Allah'a şükür suyumuz geldi, şevtemizi yapıyoruz. İlk suyumuzu doldurduk. Tabii herhalde köyümüzün suyu demek, bereket demek. Allah'ın takdiri. Artık bir damla suya muhtaç hale geldi köyümüz. Şu anda maşallah çok süper suyumuz var. Allah devamını getirsin inşallah. Yağışlar süper. Hala karımız var. Temmuz Ağustos'ta herkese kara bekleriz burada kar yemeye.